Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar öz kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Haliniz, keyfiniz iyidir umarım. Valla beni soracak olursanız halimde, keyfimde 10 numara ama biraz rahatsızım. Böyle grip olmuşum, böyle boğazlarım ağrıyor, başım çatlıyor. Ama bu halde bile video çekmeye çalışıyorum kardeşlerim. Uzun zamandır yazıyorsunuz abi sarhoş trolü gelsin, sarhoş trolü gelsin. Böyle sesim falan değişti ya arkadaşlar. Böyle artık grip oldum. Dedim bu sesimin değişmesini istinaden arkadaşlar bir sarhoş troll videosu yapayım sizde. 10 numara bir troll getirdim arkadaşlar. Hemen spoiler vereyim, daha sonra sizlere video alacağım. Bu bizim belagacı var ya arkadaşlar. Belagacıyı benim kardeşim yaptım. Eşleşmeden gelenleri trolledik. 10 numara öyle gülmekten karnınızın yırtılacağı bir troll videosu oldu. Video sizlerle. Kardeşlerim şu beğenileri unutuyorsunuz. Sizlerden ricam beğenileri unutmayın. Etkileşim namına herkesten bir yorum, herkesten bir beğeni bekliyorum ki şöyle bir etkileşimimiz açılsın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Öz kardeşlerim, fazla vaktinizi almayayım. Hadi videoya geçelim. Ben her gece sarhoşum, derdimden böyle ah. Ben her gece sarhoşum, derdimden böyle
Bu ne ya? Sakin ol lan.
Ay abi.
ah.
Alo.
Aşk yolunda
Bağırma lan.
Ay
derduşum, kaderim
Sıçtık ha.
abi.
böyle ah.
Arkadaşlar o biraz sarhoş, kusura bakmayın.
Selamünaleyküm takım.
Gene içmiş.
Aleykümselam da biraz sakin ol ya. Bu ne böyle?
Oğlum bu niye doktor gibi giyinmiş lan? Gel bakayım lan PSCS KKK.
Tamam.
Sana ne la? Sen gel buraya.
Oğlum sen niye doktor gibi giyindin lan? Ondan sonra böbrek çal organ mafyası gibi la.
Dalak söküyorum ben.
Felek benim yazımı
Abi.
kışa
Lan bağırma bağırma.
Arkadaşlar siz de takip edin.
çevirdi. Aa.
Biz kendimizi oynasak sanki daha iyi olurdu.
Ay.
Değil mi?
Lan gel lan, takım oyunu lan bu.
Evet evet.
Takım oyunu. Bak beni takip edin. Benim kafam güzel olmasa ben acayip güzel oynuyorum da kafam güzel biraz, biliyor musun? Ay.
Biraz değil abi. Senin kafan çok güzel olmuş ya. Ne zamandır içiyorsun?
Sen şimdi vallahi sen şimdi bizi herhalde kendi köyüne götüreceksin herhalde.
Sen beni var ya
Ha?
amcaoğlu var ya ben vallahi acayip dertliyim. Bak 4 numara benim bacım ha. Benim kız kardeşim.
Olmaz olaydım ya.
Allah seni belanı vermesin. Ya bu var ya bak
Allah yardımcın olsun Gacı.
sen var ya babamı da sen
Oğlum ben de
Teşekkür ederim
dolduruyorsun.
olsam şu an
Zence.
Babamı da sen dolduruyorsun.
senin kafan böyle, kız kardeşin kafası herhalde biraz normal gibi. Ben de olsaydım ben de şey yapardım.
Ya amcaoğlu.
Olmaz olsun ya.
Normal.
Ya bırak. Ben vallahi nereye atlayayım ben?
Babam sırf bu yüzden var ya neler söylüyor buna da bu akıllanmıyor ki.
Abi böyle oyuna mı girdi estağfurullah?
Oğlum nereye gidiyoruz biz ya?
Amcaoğlu istemiyorsan kendin gidebilirsin ya.
Köyüne uçacak işte.
İstemiyorsan gidebilirsin ya. Ben zorla sizi takip ettirmedim yani.
Valla köye götürüyor.
Sakin.
Köye götürüyor herhalde.
Felek benim yazımı. La şey kız.
Valla biz
Felek sana bir vuracak abi.
Emine babam bir şey dedi mi la? Bu kaç gündür eve gelmiyorum.
Hı. Demez olur mu dediklerini bir duysan.
felek vurmuş zaten vuracağım.
Ne dedi?
Şimdi 1 ve 2 numaranın yanında söyleyeyim mi?
Söyle ya, babam ne demiş canım, aslan babam ya. Ne demiş olabilir ki babam bana?
Onun dedi kafasını s**eyim dedi. O bu eve bir gelsin dedi. Üstüne
Oha lan böyle de söylenmez lan
Hadi.
yaptığım evi dedi masalara yatır.
valla.
Üstüne yaptığım o dedi evleri dedi masaya yatırmalarını dedi hesabını soracağım dedi. Kafasını o çocuğun dedi.
Babam nereden öğrenmiş la ben evli
Daha da söyleyeyim
Masaya ne
barklı dediğimi?
mi?
yapmış? Masaya ne yapmış? Orada
Bunun üstüne
Bir dakika bir
anlamadım masayı.
babam iki tane ev yaptı.
dakika.
Babam bir tane ev yaptı bunun üstüne. Bu da gitti o evleri. Karısını kızını getirdi bizim evimizde yaşatıyor. Gitti o evleri masaya yatırdı. Orada pavyonlarda harcadı harcadı. Geziyor ay yaş yaş ortada dolaşıyor. Ne yapacak?
Ay şu an patlatasım geldi bu arada.
Pavyoncu Orhan'a.
Amcaoğlu pavyonda
Allah'ın
Ya.
600 milyar para yediysem suç benim mi he? Babam hayırlı bir evlat yetiştirseydi
Oha.
Yok benim.
amcaoğlu. Babam hayırlı bir evlat yetiştirseydi ben hayırsız bir evlat olmuşum yani, bu suç benim mi?
Beni de babam yetiştirdi abi.
Lan sen de bana benziyorsun, senin de bıyığın var.
<laughs> Ya, ya,
Bıyığın mı var? <laughs> Bıyığın mı var?
He amcaoğlu.
ya abi bıyığım var diye sana mı benzemiş oluyorum ya?
He bıyıkları var amcaoğlu. Amcaoğlu ben bir şey diyeyim mi? Bak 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 ben bir şey diyeyim mi? Ben aslında içmemin, kederlenmemin bir de sebebi bu, biliyor musun? Geçen ay bunu istemeye geldiler amcaoğlu. Ama abisi diye
Be.
Evet.
istemeye gelen oğlan bundan <laughs> Emine'yi Emine'den istedi biliyor musun?
Abi bak her yerde aynı şeyi söyleme işte.
Amcaoğlu kahve servisine çıktı. Bak bak kahve servisine çıktı. Kızın annesi damadın annesi dedi ki size dedi abilerim dedi çay servisi yapıyor dedi.
E.
Emine'yi erkek sanmışlar.
<laughs> O kadar
Abi
Yalan değil mi Emine?
da değildir ya.
ya
erkekler doğal seviyorum dedi. Ben ne yapayım? Doğal seviyorum deyince ben de bıyık bıraktım yani.
değil mi yani? Siz almıyorsunuz bıyıklarınızı bıyıklarınızı. Biz niye alalım karı değil mi?
Hı.
Evet.
Ana bu 2 numarada mı kız lan?
Evet.
Günaydın abi.
Günaydın.
Lan ne bileyim ben var ya pek sarhoşum ya. Amcaoğlu bu tıraşa babamda suç amcaoğlu.
Pek değil sen çok sarhoşsun.
Hep bizi tıraşa berber Muhittin'e götürüyordu. Beni de berber Muhittin'e götürüyordu. Şeyi de Emine'yi de berber Muhittin'e götürüyordu.
Ümit.
Ne olacak, erkek kuaföründe tıraş ola ola erkeğe benzedi bu da.
Ay, ay.
Bence kardeşin istemiyorsa şeydir. İstemiyorsa şeydir. Neden?
Neydir amcaoğlu?
Bıyık bırakmıştır o yüzden. Bıyık bırakmıştır o yüzden.
Amcaoğlu bunu kimse almıyor, bu evde kaldı ya.
İyi ki abim falan yok ya. Allah korusun.
Memleketler nere amcaoğlu?
Ankara la bebe.
Allah Allah. La biz de Ankaralıyız.
Ya.
Ay bu da mı içici ya?
Biz de Ankaralıyız.
Hadi.
Sen de mi içicisin?
Yok ben kullanmıyorum.
Allah Allah. Amcaoğlu sen Ankara'nın neresinde oturuyorsun la?
Sincan.
Allah Allah. Amcaoğlu bak, akşam Maksim'e gideceğim.
Hadi. Sakın Sincanlıyım deme.
Yo la ben Bolatlı'dayım. Amcaoğlu akşam Maksim'e gideceğim. Seni de götüreyim mi la?
Bugün mü?
He akşam senin bana şey versene, WhatsApp numaranı versene la.
WhatsApp mı?
He he.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
WhatsApp.
He söyle.
WhatsApp falan veremem ben.
Götün Kaf Dağı'ndan gözüküyor. Nasıl gitmeyi düşünüyorsun pavyona?
Valla ben ne yaptım biliyor musun? Ben geçen babama getirdiydim ya. Baba yeni bir ev aldım, al şunu bir imzala dediydim ya.
Sen şimdi sahneye falan da çıkıyorsundur ha.
Ben evrak imzalattım babama. Babamın adına ben pavyona senet verdim biliyor musun kız Emine? Babamı arıyorlar, her yerde babamı arıyorlar.
Abi şaka yapıyorsun. Ben de diyorum ki bu adam neden kaç gündür eve çok sinirli geliyor.
Allah Allah, öğrenmiş mi babama kağıt gitmiş mi kız?
Babama kağıt henüz gelmedi de galiba iş yerine gitti, anlamadım ben. Kaç gündür eve sinirli geliyor. Ben de geçenki kızların yüzünden zannettim. Sen geçenki kızların mevzusunu da bilmiyorsun değil mi? 4 gündür eve gelmezsen bilmezsin tabii.
Ne oldu la?
Oo, kızlar eve geldi. Ben benim arkadaşım dedim.
He.
Kapıyı yengem açtı.
Eyvah.
Yengem dedi ki ben dedi Orhan'ı arıyorum dedi kızlar. Yengem dedi ki hangi Orhan?
He.
İşte öyle böyle derken senin fotoğrafını gösterdiler. Kızlarla öyle samimi fotoğraf çekinmişsin.
Allah Allah, vay orospular vay.
Yengem şok. Ne orası mu abi? Sen yediğin haltlardan galiba da daimin değilsin. Direkt babama gösterdi yengem de.
Oğlum
Dedi ki senin dedi oğlun dedi böyle yapıyor. Hala bana evlenme, şey boşanma diyorsun falan yaptılar. Babam çıldırdı. Onun dedi kafasını bu kez sikeceğim dedi. Bu eve bir gelirse dedi ona dedi Anya'yı Konya'yı göstereceğim dedi.
Babam da benim kafamı sike sike bir hal bıraktı vallahi babam.
Sen var ya bitmişsin.
Canım babam.
Kafa bırakmamış sende abi.
sen
Bak babam da annemi
Keşke kafa
herhalde babadan bir
sevmiyor.
bıraksaymış.
7.62 yiyeceksin ha. Sen herhalde babandan bir 7.62 yiyeceksin herhalde.
Amcaoğlu bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kızların eve gelmesinin sebebi ne biliyor musun? Tamam mı?
Hı.
Kız benimle ciddi düşünüyormuş amcaoğlu, tamam mı?
Heh.
Bana diyor ki
Ee,
Hı.
vay sen diyor niye evli iki çocuklu olduğunu söylemedin bana piç dedi, biliyor musun kız?
Hak etmişsin.
oğlum sen de kız öğrenmiş, sen de şimdi sana yakışır mı şimdi sen de gidip iki çocuklu birisin yani gidip başkalarını kaynat.
Amcaoğlu ben ne yapayım, biraz utangacım amcaoğlu, söyleyemedim iki tane çocuğumun olduğunu.
Ya bu kadar da utangaçlık olmaz yani.
İyi abi senin artık iki çocuğun yok bu arada abi. İki çocuğun yok bu arada.
Ne var? İki tane var la.
Bence yok abi.
Bence var.
Üçün...
Bence var diyor.
Üç abi o üç.
Çocuğu olup olmadığını bile bilmiyor.
Gelen kız hamileymiş senden bu arada.
Ne?
Hadi.
Ben
Haberin olsun.
Yo ya benden bir şey yok vallahi ha.
Ya.
Lan ben vallahi bende bir şey yok ha. Bu ne DNCTTT falan filan şey yapsınlar.
Aha.
Beni ilgilendirmez. Benim yok vallahi, bende iki tane var resmi.
Yok abi öyle bir şey yok, üzgünüm ki sendenmiş kız.
Vallahi.
Kız bir sürü şey gösterdi abi. Hiç benden deme.
Lan nereden gösterdi?
Hadi.
Nereden gösterdi?
Bir sürü fotoğrafınız var abi kızla.
Lan ben değilimdir o ya.
Neredeni mi var artık?
Lan yok, fotomontajdır o ya.
Hiç sanmıyorum abi.
Fotomontaj.
Yo yo vallahi fotomontajdır ya. Vallahi böyle şeyler demeyin lan. Vallahi bak kafamı katıldı ya.
Ağlıyor lan.
Abi.
<laughs> Yavaş lan.
Öyle ben lan.
<laughs>
Naneleri yer kardeşine mi sordun? Tek şey ceremesi.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Böyle erkekler
Daha bu ne ki?
Amcaoğlu iyi
Daha eve gelen kızlar.
ki. Ya amcaoğlu ben çok yakışıklıyım biliyor musun? PSG ho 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 ho. Ben biraz yakışıklıyım biliyor musun amcaoğlu?
PSG o değil o.
Ne o?
Psiko.
Ben biraz böyle yakışıklıyım biliyor musun amcaoğlu? Ben böyle kızlar beni şey yapıyor biliyor musun?
Hı.
Çok hoşlarına gidiyorum. Bana sahip olmak için her türlü şeye giriyorlar biliyor musun? Her türlü girişimi kullanıyorlar.
Allah Allah. Merak ettim şimdi sen değil mi?
Bazı girişlerde keşke kullanılmasan abi.
Ha. Vallahi.
Yani. Herkesin ortasında da böyle konuşmazsın.
Ya
Kirişli kirişlerde kullanıyorlardı. <laughs> Dam olarak mı kullanıyorlar seni?
sen ki bak bu beni kıskanıyor ha. Emine çocukluğundan beri beni kıskanıyor ha. Vallahi bak. Sen bu gidiyor babama.
Ne kıskanacağım? Senin yüzünden beni de evlendiriyorlar.
Allah Allah. La seni kim alacak la?
Evet. Bir tane çocuk işte bilmiyorsun sanki görücü usulü geldi ya.
Aa.
Ay senin
Ya.
<coughs>
ben o açık suda boğarım. Bu ne böyle? Böyle abi mi olur?
Harbi
Ya
Bir de ben de, daha bu ne ki zenci?
ha.
Daha benden para istiyor. Az önce duysaydın şu bir numarayı alıp pavyona götürecek. Götü kaftandan gözüküyor. Farkında değil, bir de pavyona gidecek hala.
Harbi ha.
Allah'ım ya.
Allah.
Katlanmıyorum işte. Görmüyorum onun o pis mendebur yüzünü.
sen kendi çiğine bak ya, senin bıyığın var ya.
Ay
Ben bir şey bak, bana mendebur dedi.
Bıyığım var diyor hala.
PSG ho ho. La bir numara.
PSG o değil lan. Ha.
Amcaoğlu bir şey söyleyeyim mi? Bu Emine var ya belagacı. 16 yaşına kadar yatağa işedi biliyor musun?
Hı. <laughs>
Allah'ım ya.
He?
Dayak yiyeceksin benden haberin yok ya.
Sen önce git şey yap. Amcaoğlu bir öncekinde bunu vermeyelim diye şey yaptık la. Ben gittim kız tarafına söyledim, bu yatağa işiyor dedim, almadılar bunu ha.
Şakacı. Ne olmuş yatağa işediysek ya.
Bayağı eğlenceliymiş ha.
Çok eğlenceli la.
Eğleniyor işte kendi çapında.
2 numara. 2 numara.
Bir numara gel.
ben
Gel gel. Gel gel bin bin.
gittim.
Kız gitme onunla.
La bin bin. Bunun sesi de gelmiyor.
Bir şey bir şey yapar pavyona götürür seni ya.
Lan gel götürmem gel la.
O seni dağa falan çıkartır gitme gitme.
Hayır tabii ki ya.
Gel la.
Damağa çıkarır seni bırak.
Gel la diyor. <laughs>
Bin la.
Ben Allah çarpsın aşiretim yollarım şimdi evine.
Lan ne başlarım aşiretinizde de size de gel bin.
Kız bilme.
Allah yardımcın olsun.
Abi pavyonda yediğin paralar oyuna da yatırmışsın.
He yatırıyorum kızım ben yaşıyorum bu hayatı kız Emine.
Bu ne? Onun farkındayım.
Alana mı gitsek?
Şuna bak. Yatırdığım paralara bak ya. Ben de daha Dacia'yla gezeyim.
Bak bu da var bende kız, bunu da aldım gördün mü?
Of abi ya.
Babama söyleme tamam mı kız?
Sen görürsün. Bak neler söyleyeceğim babama. Bunların hepsini ekran görüntüsü alıp babama göstereyim de sen gör.
Lan babam ne anlayacak PUBG'den ya?
Neyden?
Anladım.
PUBG'den. Ben bir can torbası basayım kendime.
PUBG'den.
Ne yazıyor la bu, bir şeyler yazıyor bu zenci, ne diyor? Çocukların rızkını nereye yatırmış diyor.
Ne diyor?
Allah'ım ya yazmış. Çocukların rızkını neye yatırmış diyor. Kanser oldum diyor.
Kanser olmuş.
Geçmiş olsun.
Kanser mi olmuş?
Bir numarasın, evli misin la?
Yok değilim.
Babu benim bela kacı da evli değil la. Onu sana alam la.
Allah'tan değilim ben.
Bıyığı mıyığı var ama.
Ya ne diyorsun? Ben evlenmeyeceğim.
Tipim
O da senin gibi sarhoş falandır.
Lan sen diyorsun ki ben evlenmeyeceğim diyor.
o kadar da değil ya.
Seni bıyığınla kim alsın? Bir git yuva kur diye uğraşıyor abi sana burada.
<laughs>
Abi sen sarhoş kafayla mümkünse böyle şeyler konuşma olur mu?
Seninle kayınço olmak mı? Allah korusun.
Lan sen bana kurban et çavgale.
Hı. Şimdi abimi de yedirtmem yani. Kendine bir gel önce.
Asmam hayırdır la? Hayırdır oğlum?
Hayırdır yani. Abimi de yedirtmem öyle sarhoş marhoş ama ben laf edebilirim.
İki saat
Benzin bitti benim.
Aslan kardeşim benim. Bak bunların mazotta kalmadı.
Abi de abi.
Hem var ya.
Maşallah ne abin var. Yazık değil mi sakın kimselere?
Bak bak adam gördün mü?
Abi çatıda adam.
Ben geliyorum zaten.
Kal burada, sakin ol. Kafanı sok, kafanı sok. Kafanı sokmuyor ki abi, söz dinlemiyor ki sen.
Kafamı sokamadım abi ya. Götümü kestiler.
Gel.
Abin
Lan beni de vurdular.
Aha.
koruyamadı seni.
Lan oğlum iki tane ben baygın verdim lan.
Aha.
Amcaoğlu bizi bir kaldırın ananızın babanızın hayrına. Gidin gidin orada bir yerde artıya martıya basın kardeşlik. Kardeşlik oradan bizi bir kaldırın.
Dur hallederiz şimdi sen.
Amcaoğlu bak önünüzde.
Hayır hayır kaldırma ya.
Tamam dur bekle dur.
Boş ver.
Kaldır la Allah aşkına la PSG ho.
Don't give up.
Amcaoğlu.
Your teammates can still recall you.
PSCO değil la. PSCO diyor hala.
La PS.
O okuyamıyor ya. O yüzden.
La PSG ho la bir kaldır la. Ananın babanın hayrına la.
Ya tamam la dur la.
Vallahi eksi diyeceğim la. Kaldırın değil mi la?
Kaldırırız bekle.
Daha hala yerden tabanca arıyorsunuz oğlum lan. Bir kaldırın la ananızın babanızın hayrına la.
Kaldıracağım şimdi ben.
Ah abi ah. Ne geldiyse başımıza senin bu sarhoşluğun yüzünden geldi.
Lan ben ne var ya amcaoğlu akşamdan akşama içiyorum. Evim hemen adamı alkolik yaptılar la.
E öyle.
Günde bir saat uyuyorsun anasını satayım.
Ben her gece sarhoşum
Geri kalan bak başladı gene ya.
Sen kaldır da ben bir arabaya bakayım.
derdimden böyle. Aa.
Bak başladı gene ya.
Kaldırmasak olmuyor mu bunu?
Vallahi ya.
Valla
Sadece 4 numarayı çağıramıyor muyuz?
çağır çağır, sadece dördü çağır sen. He he he, git git sadece dördü çağır hadi.
Harbi vallahi. Sadece dördü çarptık daha mantıklı.
He çağır çağır dördü hemen koş koş.
Abime de
Koş speed al koş.
Kafamızı
La zenci. La kız speed al koş la. Lan bitiyor bitiyor, kapanma bitiyor la.
Ya
Lan hadi kaldır la kaldır la kaldır la. La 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 la. Anam vallahi çok heyecanlı la.
Allah'ım yarabbim.
ay şunun çenesindense kaldırın kurtulun ya.
Hadi.
He la kaldır la, benim çeneme maruz kalmayın, kaldırıverin la. Aha son 10,
Sen bir daha pavyon,
Kaldırmazsanız daha çok konuşur.
9, 8, 7, 6, 5.
sen bir daha çocuklarına yiyecek misin?
Yemeyeceğim la, yemeyeceğim la, kaldır kaldır.
Abi tamam abi.
Kaldır la kaldır la.
Ay.
Aha tekrardan doğdum. Aha.
Aha.
<laughs>
Aha.
<laughs>
Ben tekrardan geldim. Aha. Şimdi nane yemediniz mi?
Güzel kafayla gidip gene mermiye kafa atar gidelim.
Amcaoğlu. Amcaoğlu ben ne oynuyorum la? Ben bu oyunu acayip bir oynuyorum ha.
Güzel kafayla. İyi mi oynuyor?
He la.
Gördük gördük. Aynen.
Amcaoğlu
Abi ayık kafayla olsan bir şeyler yapacaksın da ayık değilsin.
ben var ya iki tane bounty ananı satayım.
<gasps> Abi sen şaka yapıyorsun ya.
Ne oldu?
Nerede? Nerede? Evde miydi?
Yerde yatıyormuş abi. Bana pusu kurmuşlar.
Vay şerefsizler vay, seni var ya, seni aramışlar la, benim kardeşimi vurdular ya la. Bunun intikamı ağır olacak.
Yerde yatma değil de.
<laughs> Hepsi senin yüzünden ya.
La ben ne yaptım?
Koruyamıyorsun bir türlü.
Helal lan. Pis, vallahi vurdu ha. PSCHO.
Öldürdüm la ben bunu.
Ben havadayken seni nasıl koruyayım he? Ben havadayken seni nasıl koruyayım?
Abi ya. Ben insanlara karşı seni koruyorum.
He.
Sen beni koruyamıyorsun ya.
Lan vallahi koruyamadım. Allah benim belamı vermesin de. Ana bana acilen kurşun murşun lazım. Bir şey lazım.
Abilik yapamıyor. Sürekli sarhoş. Bıktım artık senden ya. Yemin ederim.
PSCHO. PSCHO.
PSCO. Oho.
Amcaoğlu ben seni şeye götüreyim la.
<laughs>
Bak akşam ben seni pavyona götüreceğim, tamam mı la?
Bakarız.
Bak sen bana şeyine ver.
Ya belki adam evli.
Lan bir şey olmaz. He.
Pek kafa dengi değilsin ama bir şey de hallederiz, çözeriz.
Lan vallahi ben özümde vallahi kaynak adamım ya. Vallahi la.
Aynen aynen. Maşallah ne kaynak var ya. İyi yuva bozar bu.
Ben her gece sen evli misin la?
Kendi yuvasını bozuyor zaten sürekli.
PSCO.
He.
Sen evli misin amcaoğlu?
Yok değilim dedim ya.
Ya ne bileyim ben, sarhoşun yemini mi olurmuş amcaoğlu? Ben aklımda mı tutayım senin evli olup olmadığını?
Yok yok değilim ben. Allah korusun.
Bunun çocukları da bu geçen ne yaptı biliyor musunuz?
Ay ben öldüm ya.
Bak yine girdi.
Hı.
Geçen dedi ki şu çocuk dedi ne kadar tatlıymış bir seveyim dedi. Kendi çocuğunu tanımadı. Kendi çocuğuna süt diye rakı içirdi bu adam.
Daha neler.
Siz düşünün ne kadar sarhoş dolaşıyor.
Oha.
Sorsan hatırlamaz. Hatırlıyor musun abi?
Yo vallahi hatırlamıyorum kız.
Süt diye kalktı çocuğuna rakı içiriyor işte.
Acaba
Bak böyle bir baba. Baba demeye şahit lazım artık.
Evet.
acaba kendisi de süt diye şey rakı diye sütü mü içiyor acaba?
Ya beni bir alsaydınız la.
Bilmiyorum.
La beni bir alsaydınız ananızın babanızın hayrına la. Burada bir şey gördüm la ben.
Bak.
Lan ben burada motor buldum ya la ben. Allah bilir vallahi Allah sevdiği kuluyum ya la. Alo. Lan hiç kimsenin olmadığı yerde ben motor buldum ya la.
Motorla düşüp ölüyormuş şimdi. Lan ne gülerim.
Çekil lan.
Abi bu akşam gelecek misin?
Yo akşam ben arkadaşlarımla iş toplantısına gideceğim.
Ne toplantısı?
Ana! İş toplantısı var. La bu zenci nasıl düştü la, alana düştü lan kız.
Düştü oyundan.
Nasıl bir iş abi o?
Pavyonda bir iş toplantısı var.
Ben gelemem şimdi geriye.
Pavyonda bir de.
Amcaoğlu.
Abi bu akşam hangi
He?
Tövbe estağfurullah.
mekandasın?
Yo onu senin babamı göndereceksin değil mi?
<laughs> Hayır, babamı göndermeyeceğim ona göre oraya. Babam bu akşam mekan mekan dolaşıp seni arayacakmış.
Sanki babam.
Bulduğu yerde de seni çırılçıplak yapıp devamlı getirmeyeyim.
He.
Devamlı getirmeyeyim bence. Babamın fantezilerini biliyorsun.
Babam fantezi dünyası çok geniş.
Hmm.
Amcaoğlu ne yapıyorsun lan? Bak gideceksin öleceksin orada ha.
İyi. Takılıyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
Gideceksin ölecekmişsin gibime geliyor ama.
Yok yok. Alana gireyim de yer tutayım bari.
Ben de geliyorum senin amcaoğlu.
İş toplantısı diyor ya.
Gel gel lan.
Oyun oyna sen.
Bak bak.
Adamlar buraya pekleyecek büyük ihtimal ha.
Bak bak şimdi götüne baka baka kaçacak adam.
Baba ben ne oynayacağım? Baba ben ne oynayacağım şimdi bak.
Geliyor.
Anam!
Abi.
Lan bu PSCO'yu da vurdular lan.
<gasps>
Geldiler.
Lan PSCO'yu da vurdular lan.
Geldiler geldiler.
PSCO tam bir botmuşsun lan amcaoğlu.
Adamlar can... La dur oğlum, adamların canı bile gitmemiş ya.
Oğlum ben ne oynadım orada la? PSCO oynayacaksın la bir oyunda.
Oo, bakarız.
Ne bak o zaman gelme la kal orada. Almıyorum anasını seni. Gel kız. Kız gacı. <laughs>
<laughs>
Bebe çok soğuktu ya. Bebe var ya, bebe çok kendisini böyle beğenmiş bir şeydi ya. Valla gıcık oldum ya. <laughs> Hiç arkadaşlar normalde Normalde gidecektim, giderdim böyle lobilerine, anladın mı?
Olur.
Bebelere ne bileyim bir şey konuşayım, sohbet muhabbet edeyim. Bakarız, hallederiz. Gelmem. Şöyle böyle. Anladın mı? Biraz şey adı hiç odasına bile gitmeyeceğim yani. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. İyi kaynattık ama bak hacı ulan 16 yaşına kadar altına işiyor. Bıyığı var. <laughs> Bir de dalga geçti ha. Ay. Kız Emine hakkını helal et abi.
Helal olsun ne demek her zaman.
<laughs> Kardeşlerim umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum.
Eşinizi dostunuzu alın gelin.
<laughs> Aynen, ananızı babanızı etiketleyin arkadaşlar. Paylaşın videoyu. <laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Ailemize hoş geldin kardeşim.